Sevmedim ben bunu pek.
Hmm. Ha bak şu eşyalı. Direkt valizini alıp geçebilirsin aslında. Ne diyorsun?
Ferit bir şey söyleyeceğim ama kızma.
Hı.
Şimdi bu yeni ev falan çok gerekli mi? Bence gelmez bir daha Serter. Sence?
Gelir Pelo. Gelir. Bir kere gelen bir daha da gelir. Hem zaten o çocuk benim oturduğum evin tuvaletine girdi, koltuğunu kullandı, vakit geçirdi orada filan. Bu bile o evden çıkmak için bir sebep.
Ya sen niye inanmıyorsun bana? Biz Serter'le o kadar böyle büyük bir vakti geçirmedik birlikte. Olmadı öyle bir şey.
Sana inanmasaydım bu evde olmazdın zaten Pelo'cum. Hadi uzatma ya, gel ev bakıyoruz şurada işte. Oo Seyran Hanım. Sonunda evin yolunu bulabildiniz demek.
Dedenle konuşuyordum.
Ne? Ne konuştunuz dedemle?
Ne oldu, çok mu korktun?
Sen gelsene benimle terası biraz konuşalım.
Yo, burada konuşalım. Yalnız bırakmayalım. Aman Allah korusun başına bir şey gelir falan. Tek başına odada değil mi?
Ben çıkayım terasa. Bence de bir konuşun siz.
Seyran, şu kıza niye şöyle yapıyorsun ya? Zor durumda diyorum, neyini anlamıyorsun?
Umurumda değil diyorum. Niye anlamıyorsun?
Anladık Seyran. Umurunda değil, okey. Ne konuştunuz dedemle?
Efe Bey'le toplantıya gittim dedim. Ferit de size verdiği torun sözünü gerçekleştirmek için odaya kız arkadaşını çıkardı. Yukarıda çalışmaları devam ediyor dedim.
Seyran. Bak. Kıza ev bakıyoruz, korkusundan taşınıyor. Olay bu kadar ciddiyken biraz anlayışlı mı olsan acaba?
Eminim. Eminim çok ciddidir o olay. Benim asıl merak ettiğim Pelin'in mi sana yalan söylediği yoksa senin mi bana yalan söylediğin? İkiniz birden yalan söylüyorsunuzdur belki de, bilmiyorum. Neyse, yemedim ben bunları ama. Ben çok ciddi ayaklarını yemedim, haberin olsun.
Alo.
Seyran ne oldu?
Abla ben çok kötüyüm. Kız hala burada. Yüzsüz yüzsüz oturuyorlar abla.
Şaka yapıyorsun değil mi sen?
Hayır abla, yemin ederim burada.
Yok artık ya. Gerçekten yok artık ya. Yani insan bari benim odaya falan indirir. Sen ne yapıyorsun peki şu an?
Ne yapacağım abla, hiçbir şey yapmıyorum. Ne yapacağım? Of. Çıldırtacak yemin ederim bu çocuk beni. Yemin ederim çıldırtacak. Olan bana olacak en sonunda. Hasta olacağım.
Tamam ablacığım tamam sen haklısın. Tamam mı? Ee, biz bu işi çözeceğiz. Tamam mı? Halledeceğiz. Bugünler de geçecek. Sen sakin ol tamam mı bir tanem? Sakin ol. Vallahi inan bana çözeceğiz biz bunu. Tamam?
Tamam. Ben kapatıyorum, konuşamayacağım daha fazla.